Merhaba arkadaşlar, ben Samet Erden. Bu videomuzda ham veriler üzerinden merkezi eğilim ve dağılım ölçüleri nasıl hesaplanır bunu öğrenmiş olacağız. Bir örnekle bunları net bir şekilde açıklayalım. Bir otelde kalan müşterilerin kaç gün otelde kaldıklarına dair bir araştırma yapılmış. on iki tane müşterilerin verileri ise burada görmüş olduğunuz şekilde yazıyor. Buna göre A B'den başlayıp G'ye kadar giden şıkların değerlerini hesaplayınız diyor. Şu ortalama medyan olayına girmeden önce bu verilen verileri küçükten büyüğe doğru sıralarsak bizim için bir kolaylık olacaktır. O zaman ben bunları iki, beş, altı, yedi, dokuz, dokuz, on üç, on dört, on beş, on yedi, on sekiz ve yirmi bir şeklinde teker teker yazarsam görmüş olduğunuz gibi küçükten büyüğe doğru teker teker yazdım. Daha sonra bana sorulan ilk olarak ortalamayı hesaplarsam. Ortalama neydi? Bütün verileri topla, veri sayısına böl. Yani iki artı beş artı altı nokta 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 on sekiz artı yirmi bir hepsini toplayıp daha sonra on ikiye böl demek. Bunların hepsini kendi arasında topladığımız zaman yüz otuz altı, on ikiye de bölersek on bir virgül otuz üç şeklinde yuvarlak bir değer bulmuş oluruz. Ortalama neymiş burada? on bir virgül otuz üç. Daha sonra B şıkkında bana neyi soruyor? Medyan yani ortanca değer. Bunların tam ortası altı tanesi solda altı tanesi sağda kalacak şekilde tam olarak şurasıdır. Bu şekilde olan ifadelerde de ne yapıyorduk? Sağındaki ve solundaki değerlerin ortalaması. dokuz ile on üçün ortalaması nedir? on birdir. O zaman benim burada bulduğum medyan değeri ise on bir olarak bulunur. Daha sonra bana eğer modu sorsaydı bir de şöyle biz bir de mod ekleyelim buna. İki kere tekrar eden sadece dokuz değeri olduğu için bunun modu ise dokuz olarak bulunabilir. Daha sonra C şıkkına baktığımızda da çeyrek sapma. Çeyrek sapmayı bulmak için benim ne yapmam lazımdı? Üçüncü çeyreklikten birinciyi çıkarıp ikiye bölmem lazım. Peki bunlar nasıl bulunuyordu? Sol tarafta kalan değerlerin tam ortası Q bir olan birinci çeyreklikti. Sağ tarafta kalan değerlerin tam ortası ise üçüncü çeyreklik olan Q üçe karşılık geliyordu. Burada üçüncü çeyreklik on beş ile on yedinin ortalamasından on altı eksi altı ile yedinin ortalamasından burası altı buçuk bölü iki. Bu da ne olarak bulunur? dokuz virgül beş bölü iki, yani ben bu ifadeyi dört nokta yetmiş beş olarak bulabilirim. O zaman çeyrek sapmayı da dört nokta yetmiş beş olarak belirlemiş oldum.
Daha sonra varyans değerini hesaplamak istediğim zaman varyansın iki farklı formülü vardı. Bunlardan bir tanesi, bunu varyans ya da S kare olarak gösterebilirim. Ne yapıyorduk arkadaşlar? Her bir değerden ortalamayı çıkarıp karesini alıyorduk. Bunların hepsini toplayıp sonra n eksi bire bölüyorduk. Yani bunu yapmak istediğim zaman iki eksi on bir virgül otuz üçün karesi artı nokta nokta benim en büyük değerim neydi? yirmi bir artı yirmi bir eksi on bir virgül üçün karesi bölü n eksi birden on bir dediğim zaman buradan istediğim sonucu bulabilirim. Bir diğer formül neydi? Hemen onu yazalım. Varyans veyahut da S kare. Ne yapıyorduk? Bütün verilerin karelerini topluyorduk. Eksi toplamlarının karesi bölü n diyorduk. Daha sonra buradaki değeri gene n eksi bir olan on bire bölüyorduk. Peki buradan bir hesaplama yapmak istersem ikinin karesi artı beşin karesi artı nokta nokta en son yirmi birin karesi eksi buradaki bütün verilerin toplamı yüz otuz altı yapıyordu. yüz otuz altının karesi bölü n olan on iki bölü on bir. Bu iki değerden herhangi birini hesapladığınız zaman ikisinde de otuz dört nokta kırk iki değerini elde edebiliriz. Burada da şu aşağıda görmüş olduğunuz değerde de otuz dört nokta kırk iki sonucu elde edilir. Burada görmüş olduğunuz gibi sanki ikinci formülden verileri daha rahat bir şekilde yazıp otuz dört nokta kırk iki sonucunu elde edebilirmişsiniz gibi duruyor. Böylece varyans değerini hesaplamış olduk. Varyansı şuraya tekrar yazalım. otuz dört nokta kırk iki. F şıkkında bana standart sapmayı soruyor. Standart sapma dediğim ifade de varyansın kareköküydü. otuz dört nokta kırk ikinin karekökünü alırsam da yaklaşık olarak beş nokta seksen yedi değerini elde edebilirim. Daha sonra standart hata değerini hesaplarsak, pardon bu E şıkkıymış, şu F şıkkı. Standart hata dediğim ifade de standart sapmanın kök n'e bölünmesiyle elde ediliyor. Yani beş nokta seksen yedi bölü kök on iki. Bu da yaklaşık olarak bir nokta altmış dokuz olarak bulunabilir. Son olarak da G şıkkında çarpıklık katsayısını hesaplamamı istiyor. Bu da üç, e, parantez içerisinde ortalama eksi medyan bölü standart sapma şeklinde bulunabiliyordu. Yani üç çarpı on bir nokta otuz üç eksi on bir bölü beş nokta seksen yedi.
Bu da eşittir sıfır nokta doksan dokuz bölü beş nokta seksen yedi. Bu da yaklaşık olarak sıfır nokta on yedi değerine eşit olur. sıfır nokta on yedi demek ne demekti arkadaşlar? Neredeyse simetrik bir ifadeyi elde ediyordu değil mi? Yani sıfıra çok yakın bir değer ama, e, tam sıfır değil. Pozitif olduğundan dolayı bunun sağ çarpık olduğu yorumunu da aynı zamanda yapabiliyoruz. Bana verilen değerleri eğer formüllerini biliyorsam bu şekilde rahatlıkla hesaplayabiliyorum. Bir dahaki dersimizde de örnek sorularla devam edeceğiz. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum arkadaşlar.